Hadi. Gel. Evet, Angel'ı teke düşürdüler. Hadi. Şimdi Angel bayağıdır koyunlarla iletişime geçmedi. Bakalım ne yapacak merak ediyorum. Koyunlara saldıracak mı? İnşallah saldırmaz. Oo. Şş, gel buraya. Mamba pusuya yattı. Evet arkadaşlar. Angel Hanım. Bak şimdi bak bak. Bak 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 bak. Ben Mamba'yı seviyorum diye, Kobra'yı seviyorum diye. Kıskanıyor mu ne yapıyor? Eyvah eyvah. <laughs> Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Eyvah eyvah. Bak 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 gidiyor Mamba'ya dalıyor ya. Aha. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Dişledi Mamba. Ama kızdırıyor arkadaşlar, kızdırıyor. Ama o şey ya, tatlı sert böyle, nasıl diyeyim, aha düşüyordum. Şey gibi ya, anne gibi, anne. Birisi <clears throat> yorum atmış. İşte Mamba onların Angel onların annesi. Öyle yapması normalde. Gerçekten de öyle ama yani küçüklükten beri 3 aydır, 3,5 aydır birlikteler. Ama Angel gene kızana mı geliyor? Ne yapıyor? Bilmiyorum. Ama Angel hiç koyunlara şey yapmadı. Şş, gel buraya. Hayır. Şşt. Bak. Bak. Buraya gel. Şşt. Şşt. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Şşt. Bak, çoban köpekleri var. Dikkat et. Koyunlara bir şey yapayım deme. Kuzuya şey yaptı. Kadir senin kuzuya saldırıyor Danger, bak gördün mü?
<laughs> Arkadaşlar burası da engebeli ya. Bak, buraya aslında benim bir şey yapıp oradan ekmek alsana, oradan telden ekmek versene bunlara bak. Sarman ekmek bekliyor. Ya değil mi Toşunum? Gel biraz boynuzlarını kaşıyım senin. Arkadaşlar burası çok güzel oldu ya. Ya burayı iyi ki yaptık. Burada gerçekten. Mamba o dişler ne lan senin? Bakayım dişlerine. Oo. Mamba. <clears throat> Sen ne yapıyorsun? Sen burada dur. Sen ne yapıyorsun lan? Şşş. Bak. Ah telefonu kıracak. Angel şey yapıyor arkadaşlar. Dişler yani, o yüzden biraz tehlikeli. Angel biraz tehlikeli. Dişleyebilir. Abi biberleri de iyi şey yaptınız, bitirdiniz ha. Şimdi Angel'da aslında şöyle bir durum var. Kaçanı kovalıyor yani. Kaçanı kovalıyor. Kadir baban geldi galiba. Aferin benim kızıma. Gel. Gel buraya gel. Gel aferin benim kızıma ya. Ya aferin benim kızıma ya. Bu kim? Bu kim? <laughs> Mamba'yla böyle tatlı sert atışmıyorlar mı? Gerçekten. Şşş. Hayır buraya gel. Ama Kobra ile Mamba iyice şey yaptı. Sen söyle. Siz söyleyin. Keçilere alıştı arkadaşlar. Angel'a da bu arada eş bulduk. Bakalım yani daha. Aa, pardon bakın işte bu dönüşleri diyorsunuz değil mi siz arkadaşlar? Çok çok biliyorum ya. Yapmamam lazım ama o dönüşleri diyorsunuz siz ya. Birden dönüyorum ya. Şimdi neden dönüyorum biliyor musun? Biliyor musunuz? Ben böyle video çekerken arkadan koşuyor ya. Kim koşuyor? Hangisi koşuyor? İşte bir şey mi oldu? Hemen yakalamak için aslında şey yapıyorum.
Birazcık şey oluyor. Hızlı olmuş oluyor. Bu da sizin başınızın dönmesine sebep oluyor. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince onun şey yapacağım. Şşt. O ne? O ne? Evet. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. <clears throat> Bu kanalda böyle biraz daha kısa videolar. Bu kanalımı zaten biliyorsunuz yedek gibi kullanıyorum ve biraz daha atışmaların olduğu şeyleri paylaşıyorum. Angel koyunları karşısına aldı. <laughs> Bekliyor. Diğer kanalımda Oğuz Dal, YouTube'da direkt aratabilirsiniz. Genelde zaten bu kanala oradan gelenler oluyor. Bu kanala ilk direkt bu kanalı gören kişi sayısı azdır. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye. Görüşmek üzere.